Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buraya yeni gelen buraya yeni gelen şeyler, danslarım aldım ben. Onları göstereceğim size. <coughs> Arkadaşlar. <coughs> Evet. Birincisi bu el sallama. Bunu videonun başında kullanmıştım. Evet arkadaşlar. Bir tanesi böyle. Böyle şey gösteriyor. Parmağını gösteriyor. Bir tanesi böyle arkadaşlar. Ben bunu aslında biraz sevdim. Bir tanesi böyle. Ben bunu hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Bir tanesi böyle. Bir tanesi böyle. Ben bunu çok sevdim. Bu pozu. Bir tanesi de böyle. Bunu ben çok kullandım. Bakın. Evet arkadaşlar, bir tanesi böyle. Bir tanesi böyle arkadaşlar. Ben bunu çok sevmedim. Buradaki gibi o böyle dik yapmıyor. Bildiğin ayağını uzatıyor. Bir tanesi bu var arkadaşlar. Bir tanesi bu var. Bu fotoğraf pozu arkadaşlar. Eskiden ücretsizdi. Şimdi paralı olmuş. Bir tanesi bu arkadaşlar. Başlama arkadaşlar. Bu ikide bir sunuyor. Bir tanesi bu arkadaşlar. Ama şu anda elimde telefon yok. Ben o sonra size telefonla da göstereyim. Bir tanesi bu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim en sevdiğim aslında şu. Şunu çok sevdim. Bir de şunu. Evet arkadaşlar. Bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu. Arkadaşlar bu kalp de var da. O kadar da değil. Bir tanesi bu. Ben bunu sevdim. Arkadaşlar bunda da yıldız çıkıyor. Bakın arkadaşlar, bu da başı dönmüş şey. Arkadaşlar bunu ben genelde popstarlarda kullanıyorum. Evet arkadaşlar, göstereyim. Bu da çok güzel. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bu var. Again again.
Kazandım. Evet arkadaşlar, bu da alkışlıyor. Bu da böyle bir şey. Açıkçası bunu çok sevdim. Arkadaşlar bu bilmiyorum. Bu da ne yapayım işte. Arkadaşlar, yeni gelen çıkartmalar bunlar. Videoya ek yapmak istiyorum. Hep yapamıyorum biliyorsunuz. Size yalan söyleyeyim sanıyorum ama neyse. Neyse. İşimize gücümüze bakalım. Ve de vay vay arkadaşlar. Video çok kısaydı biliyorum. Bay bay.